Bir.
Ha, aga baskın. Ne oldu? Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mert, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Kuzenimle Bedwars oynuyoruz. Nasılsın Emir?
Ben rushlıyorum.
Rushlıyorsun. Abi videolarda senin sesin çok az geliyor Emir. Neden? Sebebini söyle. Söyle. Neyse. Emir şu mouse'a birazcık uzaktan tıklar mısın?
Sarıya mı
Ya sabır.
Ama sarı ama sarı yok yani. Oyunda sarı yok.
Lan sarı yok mu? Bekle!
Karı gibi bağırma lan.
Ha tamam.
Evet tamam.
<laughs> Tamam. <laughs> Abi sarı oyunda yoksa biz de diğerlerine gideriz. Nasıl ama?
Adamsın abi, gel gidelim. Ben bir taş kılıç alıyorum abi. Ya sabır, ne yapıyorsun oğlum sen ya?
<laughs> Emir saklan, Turkuaz da buraya geliyor. Saklan saklan saklan.
Turkuaz nerede kardeşim?
Ya. Ya Emir.
Turkuaz'la savaş içerisindeyim.
Aa ben de Turkuaz'ı kırdım. Lan Turkuaz kırık mı?
O Turkuaz'ı aşağı attım, öldü mü bu? Ben aşağı düştüm Allah. Aa, Turkuaz bize geliyor Allah.
Haydi bismillah. Ya Beyaz, sen beni nereden gördün birader? Ben Beyaz'ı eledim bu arada, haberin olsun.
Aga Turkuazlar beni bastı Allah belanı. Aga Beyze gel çabuk, Beyze gel çabuk Beyze.
Abi Beyz ben şu anda geliyorum.
Kırıldık.
Ama çok uzaktayım şu an. Aga geliyorum Beyz'e.
Emir senin için geliyorum Beyze. Nerede adamlar?
Aga bizi basmaya akılları yetmedi. Bizi bassalar kırmışlardı.
<laughs> Biz kırık mıyız şu an? Yok.
Aga bir tanesini aldım. Hadi lan gebersen de. Aga ikisini de aldım lan.
Abo! Emir bu arada bir yandan sen de video çeksen senin de povlarını koyarım.
Aga ben çekersem 2.5 FPS falan.
Yok lan. O kadar da FPS düşmezsin. Hadi bir dahaki videoda öyle yapalım.
Mobizen'den mi çekeceğim?
Ney?
Mobizen'den mi çekeceğim?
<laughs> Mobizen değil de yani. Program buluruz sana, sıkıntı yapma. Believer. Aa! Lan. Aa, ben oyunu bitirmeye gidiyorum o zaman.
Siyanları ben bitirdim. Ay, ayık ol yani. Siyanları ben bitirdim.
Siz mafyasınız galiba.
Oğlum sen mafyalığımdan şüphe mi? Aga şimdi beyaz kırılmış.
Her zaman APP plak big body being plak wow. <laughs>
Ben şu an yeşille savaş içerisinde.
Yanlış iksir aldı ya Emir, bir yürü git sen de bir sus artık ya.
Özür abi.
Şu hızlı böyle böyle. Okey Militao.
Aga gel kırmızıyla. Abi de bir kişi. Onu da.
Emir ben şu anda rushlıyorum, bir sesini keser misin?
Ama özür abi.
Ya.
Mavi iki kişiymiş ama kırmızı maviye daldı. Kırmızı aldı. Oha.
Emir şu mouse'u birazdan kafanda parçalayacağım.
Eyvallah abi.
Bizim yatağımız hala kırılmamış. Ben rushlıyorum adamlara.
Bizim yatak duruyor değil mi?
Hı hı.
İyi.
Lan griler zaten yatağını kırmışlar. Ne oluyor? Ya yine
Cem'i ön görüp direkt kaçmış beyninden.
<laughs> Bravo Emir sana.
Yani korkuluyoruz ben biz kendimizden.
Siz mafyasınız galiba.
Zaten öyleyim çocuğum. Ben griyi de bastım şimdi.
Abi griden bir tane elemanı aldım, diğerine de lag girdi.
Demir golemi var Allah belanı. Abi adamın demir golemi var. Aa!
Emir adam bize kırmaya gidiyor.
Sıkıntı yok. Kırmış.
Öldürdüm.
Geber.
Aga gel, bir tane gri kaldı. Gel gidek eleyek direkt lavuğu.
Aga bana bir şey versene. Kılıç mılıç elmas bir şey.
Al attım.
Demir kılıç. Demir kılıç verdiysen sen ne alıyorsun Mert?
<laughs>
Abi biz kırılmışız, neyse gri kalmış, ben bitirmeye gidiyorum hadi. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bu gri base'inde mi lan acaba?
Bilmiyorum.
Base'indeyse şu anda base'ine gidiyorum.
Ha şu anda base'ine gidiyor. Ben de adamın yok lan o sen misin? Aga adam <laughs> çiğ seti kurmuş. Kır şurayı. Üstten de girebilirim. Üstte yer yok ki Emir.
Ama ben de TNT var ya, ne uğraşıyorsun?
Ha, aga baskın. Ne oluyor lan?
Demir golem Allah belanı.
Geber lan. Öldüm.
Adama bak.
Öldüm lan. <laughs>
Benim sayemde kazandın. Ben olmasam kazanırım.
Ama şu zoom şeysi hangi tuşla oluyor?
Aga bende C.
C.
Ama aga sen direkt normal 1.12.2 mi giriyorsun?
Evet.
Aga onu Optifine yapman lazım veya Fabric veya ya Fabric ya da Forge yapıp Optifine indirmen lazım. Bende Essential modu var.
Oğlum.
Oradan direkt geliyor bana. Aga ben kırıyorum. Bravo sana, hayatımı kurtardın Emir.
Önemli değil kardeşim.
Burada da adam. Aa bende aşırı fena. Lan! <laughs> Bende aşırı fenasal bir lag var Emir.
Sıkıntı yok.
Sarılmalıyız seninle. Niye ayrıldık biz? Niye? Neyse Emir ne diyorsun ya?
Sen ne anlatıyorsun ya abi, gözünü seveyim ya.
Aa ben buradan Baba Pro yolu yaparım bence. Biliyor musun?
Ortaya yol mu çekecek?
Sen gelme diye çektim Emir.
Nasıl bir yol alacağız?
<laughs>
Anlıyorum. Anladım. Hayır. Çocuğun altı zümrüt oldu ya.
Aa doğru, ben gidip kendime hatta 10 zümrüt yapıp ben kendime bir şeyler alayım. Emir kırmızı bize gidiyor. Ya.
Geber lan.
<laughs> Abi süper kahraman gibi atladı. Emir onu ben alayım, aldım. Korudum seni Emir sana.
Bayağı. Sabır. Senin benimle ne derdin var?
Aa! Oh!
Emir seni var ya yerdim bak. <laughs>
Çok konuşma, oyun oyna.
Lava bak ya, benim mükemmel reflekslerimle kurtuldum. <laughs> Allah'tan başka
Ne anlatıyorsun sen be abi?
Aga sana bir şey söyleyeyim mi? Sen benim nasıl kurtulduğumu gördün mü? <laughs>
Evet, döndün değişik hareketler yaparak. Çocuk elmas set çekti.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bismillah.
O kırmızı bize kırmaya mı kalkıştı kardeşim?
Emir izle şimdi yolu. Emir o kırmızıyı ben olmasam kıracaktı bize. Ama ben... Neyse. İkinizi de düşürdüm aga, sıkıntı yok.
Ben seni bıçaklayacağım şimdi.
<laughs> Aa ben Gazi Osman Paşa'ya gelmeyeyim bence.
Gel.
Aa! Oo.
Ne bağırıyorsun lan karı?
Karı mı? Oğlum bak seni var ya yerim Emir. Bak beni. Benle oynama Emir bak.
Ben çıkamam.
<laughs> Tamam. Aga kırmızıyı eledim.
Adamsın abi. Bir de büyü bassan.
Abi bir tane elmasım var ya.
Çok güzel olur.
Oğlum ben zaten sete bastım.
Bastın mı?
Aha.
Ha.
Bismillah. Emir şimdi kim kalmış? Gri var. <laughs> Abi gri var, pembe var, siyan var.
Ben pembeyi bitirmeye gidiyorum. Buraya yeşil ya.
<laughs> Abi. <laughs> Emir ben yolları senden daha güzel biliyorum.
Gel pembeyi bitirmeye gidelim.
Gel.
Şurada pembe. Bir takım yolu var zaten.
Nerede pembe? Ney?
Bir takım kendine doğru yolu var.
Bismillah.
Direkt koşup bitireceğim. Sen zümrüt topla ben bitirmeye.
Abi geliyorum pembe pembeye. Pembe.
Çocuk bir daha şunu yaparsan ağzını burnunu dağıtacağım.
Ne oluyor? Lan! Abi fenasal bir lag girdi bana.
Aga lavuğun oku var ya, başka bir zaman gideriz. Ender Pearl'le girmemiz lazım.
<laughs> Lavuğun oku var, başka bir zaman gideriz. Adam da bizi bekliyor.
Bekleyecek ok falan almış, bu base'den çıkmaz ki.
Bravo Emir. Güzel tahmin. Ama Turkuaz ya bak Turkuaz! Beni o Emir pembe ortada bu arada. <laughs>
Ben de ortadayım yani, ayık olsun.
Emir gördüm, ikinizi beraber gördüm zaten. Yoksa Emir siz işbirliği yapıp beni mi bitirecek? Yoksa az sonra kanalda
Tehdit mi algıladı?
tehdit algılandı.
Ya ben şimdi elmas set artı elmas kılıç çekmeye gidiyorum.
Ya Emir öyle olsun tamam mı? Sen
Konuşalım.
<laughs> Abi yanık kokuyor.
Ben yanıyorum ben.
Oo Emir kime yanıyor? Ne?
Ben yanarken İstanbul nerede kardeşim?
<laughs> Ya Emir ne diyorsun ya?
Lanet olsun hayat, lanet olsun.
Abi benim internet birazcık kötü gibi ya.
Ama ben şu an full artı fullüm ya.
Neredesin? Aa bu ne?
Kime dalabiliriz?
Aa ben de şu anda full artı fullüm, kılıca da basıyorum.
Adamsın abi. Ben Turkuaz'a gidiyorum.
Emir sen Turkuaz'a gidiyorsan
Aga iki takımda biz hariç iki takım. Aa pembe ortada. Pembe bize doğru geliyor. Sen bizi mi alabileceksin? Ha? Sen bizi mi alabileceksin oğlum? Sen bizi alabileceğine inanıyor musun cidden?
la bizi kim alabilir?
Ben Turkuaz'ı almaya gidiyorum.
Ben de pembeydim. Herkes dengine oynasın Emir.
Evet, Turkuaz daha zor.
Aynen kardeşim. Tamam kardeşim.
Pembeyi az önce öldürdüm yani. Onu göz önünde bulundur. Siyah kendine gelen yolları kapatmış ya.
<laughs> Aa ben de siyana geliyorum o zaman, sen 1 v 1 2 3 falan yapamazsın.
Emir pembe bize alev topu atmıştı değil mi?
Ben siyanı kırıyorum. Kırdım. Ama siyanı bitirdim.
Emir bak bakayım pembe dayat yazıyor. Dayat.
Dayat.
Aga videoya öyle bir sahne çıkardım ki. <laughs> Dedim ya pembe bize alev topu atmıştı diye. Değil mi dedim? Sonra pembenin altına bir alev topu attım. F4 mü? Ya öyle işte videoda görürsün.
Ya sen ne anlatıyorsun be abi?
Ha pembeyi şimdi yemeğe gidiyorum. Onu anlatıyorum sana.
Yardım lazımdır abi.
Lan yardım lazım değil.
Adamsın, pembe düşerken gördüm.
Pembe bana düşüyordu oğlum.
Ah. Sen çok...
Pembeyi kırdım ve de pat pat diye eleyeceğim. Bak bu bir lan. Bak bu bir. Kaçır kaçır Emir. <laughs> Turan taktiği.